Her zaman, her yerde dile getirmeye devam edeceğiz. Hiçbir siyasi amaç gütmeden bu taleplerimizi dile getirmeye devam edeceğimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ama bu sıkıntıların gerçek olduğunu, bu sıkıntıların uydurma olmadığını herkesin bilmesini istiyoruz. Yalnız elektrik değil, elektrik, su, doğalgaz, yakıt. İşte pazarcılar, pazarcı arkadaşların da siz de kendiniz de gördünüz. Pazardaki çok ciddi fiyat artışlarının gerekçesi kesinlikle pazarcı arkadaşlarımız, pazarcı dostlarımız değil. Eğer ki pazarda satılan ürünlerin sorumlusu pazarcılarsa elektrik, su, doğalgaz, yakıt, benzin buna benzer devlet eliyle yürütülen kurumların çalışmalarındaki olumsuzlukların herhalde sebebi ve gerekçesi pazarcı arkadaşlar veya esnaflar, halk değil. Biz bunu protesto etmek için buradaydık. Bugün burada, yarın bir başka yerde bu mücadele olduğu gibi devam edecek. Kendi oturmuş olduğum siteye göre yine değerlendirme yapayım. Mesela bizim elektriklerimiz genelde 2700-2800 civarında gelirdi. En son gelen yanılmıyorsam işte 3600 civarında geldi. Dün akşamleyin elektrik faturalarımız geldi. Bizim elektrik faturamız 9000'in üzerinde geldi. Ortalama %200 civarında bir artış var. Şimdi burada bir vatandaşımızın elektrik faturası vardı. O elektrik faturası vatandaşa onların doğal gazları halen çekilmemiş 1600 lira gelmiş ve bu arkadaşımız 2500 lira aylık alıyor. Şimdi kara kara düşünüyor. Diyor ben Zana'da oturuyor. Ben diyor bu elektrik faturamı nasıl ödeyeceğim? Bu yalnız elektrik. Bunun suyu, diğer giderlerini karşılaştırdığınız zaman yaşama şansının ne kadar olduğunu çok net bir şekilde görmememiz mümkün değil. Durum bu.